Terapi Gamze Süner Atay'la Begüm Kütük Yaşaroğlu oynuyorlar. Ee, çok güzel bir oyun. Temposu çok yüksek, eğlenceli ama dertleri olan da bir oyun.
on dört Şubat da yaklaşıyor. Var mı planlarınız?
Sorma.
<laughs> Başladım heyecan.
Henüz yok planlar çünkü oyunu çıkartmaya üzerine çok çalıştık bu ara. Şimdi çıktı. Şimdi ben benim işim e, azaldı. Biraz şey emekli albay gibi gezineceğim ortada. O sırada bulurum herhalde. on dört Şubat iyi, iyi bir şey bulmam lazım.
Sizin unutamadığınız bir hediye var mı peki Begüm Hanım tarafından alınmış?
Kendisi hediye edeyim de bari. Şey, bilmem.
Ay, sizin için ayrı olan.
Yokmuş galiba hatırlamadığıma göre.
<laughs>
<laughs> Yok be. Çok güzel yani. Begüm'ün olması benim için hediye açık söylemek gerekirse. Hiç, bir de şeyim yok. Ben böyle çok özel günler insanı değilim açık söylemek gerekirse.
Bakalım.
Yani mesela doğum günümü hatırlamam falan filan. Böyle kutlamam etmem. Çok böyle on senede bir Begüm'ün zoruyla falan. Hadi artık yapalım bir doğum günü falan diye. En azından arkadaşlarımızı görürüz. Anca öyle öyle oluyor.
Begüm Hanım'ın doğum gününü unuttuğunuz oldu mu hiç?
Hiç öyle bir şey mümkün mü ya? Deli misin sen?
Kendiniz için.
Öyle bir şey olsa zaten şu anda sizinle konuşuyor olamazdım.
Yani. <laughs>